AK Parti Kırşehir İl Başkanı Seher Ünsal, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle bir mesaj yayınladı. İl Başkanı Ünsal mesajında şu ifadelere yer verdi. Kamuoyunu doğru bilgilendirmek adına gece gündüz demeden mesai mefhumu gözetmeksizin mesleğini ifa eden tüm basın sektörünün bu anlamlı günlerini en içten dileklerimle kutluyorum. Milli ve manevi değerlere saygılı, kişi hak ve özgürlüklerini temel alan bir anlayışta görevini büyük bir özveriyle icra eden basın mensupları, demokrasimizin en büyük güvencesidir. Mesai kavramı olmaksızın zor şartlarda ve sorumluluk duygusu içinde yurdumuzun her köşesinde toplumumuzu bir taraftan gelişen olaylar karşısında bilgilendiren gazetecilerimiz, bir taraftan da halkımızın talep ve beklentilerini yansıtarak önemli bir kamu görevini ifa etmektedirler. Aynı zamanda vatandaşlarımız ve devlet arasında da önemli bir köprü görevini yerine getirmekteler. Bu kapsamda ülkemizde, bölgemizde ve ilimizdeki gelişmelerin aktarılması ve halkımızın bilgilendirilmesinde yerel basının da ulusal basının da etkin bir rolü bulunmaktadır. Gazetecilerimizin günümüze kadar başarılı bir şekilde ifa ettikleri bu görevlerini bundan sonra da aynı duyarlılık, kararlılık ve heyecanla yerine getireceklerine yürekten inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle mesleklerini büyük bir özveriyle yerine getiren ulusal basın mensuplarımız ile ilimizin gelişmesine ve kalkınmasına büyük katkılar sağlayan tüm basın emekçilerimizin on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyor, görevleri başında vefat eden gazetecilerimize Allah'tan rahmet diliyorum dedi.